Zariyat suresi kırk dokuzuncu ayette diyor ki, düşünüp ibret alasınız diye her şeyden iki çift yarattık diyor. Ayette ne geçiyor Musa abi? İki çift. Dönemin imamı Fahrettin Razi diyor ki, yahu zaten iki geçiyor, çift demeye ne hacet diyor. Kur'an'da münasebetsiz kelime olur mu? Olmaz haşa. Fahrettin Razi de onu diyor. Diyor ki yahu zaten iki geçiyor, çifte ne gerek var diyor. Elmalı diyor ki bu ayeti anlaman için ey imam senin bu asırda olman lazım diyor. Bitkiler insanlar gibi sadece çift üremeye sahip değildir. Hem eşeyli hem eşeysiz olmak üzere, kelimeye dikkat Mahmut abi, İki çift üremeleri vardır. Neden iki çift geçmiş? Anladın mı hacı? Bitkilerin bazısında erkek dişi aynı ağaçtadır. Bazısında erkekle dişi farklı ağaçtadır. Hiç Antep fıstığı yetiştiren var mı burada? Gidin bakalım bir yerden pazarlık atın. Her yeri Antep fıstığıyla donatın. Dişi ağacı koymayın ya da erkek ağacı koymayın. Bak ne oluyor orada. Hiç meyve alamazsın. Niye? Erkeği ve dişisi farklı ağaçlarda. Kur'an ta bu asırda, yani bugün eşeyli üreme, eşeysiz üreme bilmiyorum yani kaç yıl önce bulunmuştur. yüz mü diyelim, iki yüz mü diyelim, üç yüz mü diyelim. Çok olduğunu zannetmiyorum ama. Kur'an bitkilerin iki çift üremesi olduğunu bilip ta altı yüz yılında bunu içine koyuyorsa ve bunu da batınına varan bir insan anlıyorsa bu mucize midir değil mi? Son ayetle bitireyim. Ali İmran yüz üçte şöyle diyor. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız diyor. Hablül metin, sapasağlam, kopmaz ip. Murat kardeşim, insan bir iple idam sehpası kurup intihar da edebilir. Aynı iple salıncak kurup üzerinde keyif de edebilir. Kısacası hayatınızın ve ahiretinizin ipleri sizin elinde. Hablül metin sizin elinizde. Artık bu dersten sonra hala dünkü gibi rahat uyuyabilirseniz iki günü eşit olan ziyandadır babalar. Aman dikkat. Allah rızası için El Fatiha me'salat.